Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. İyi geceler daha doğrusu. Son güzel bir günün akşamına geldik. Çok güzel bir maç oynandı. Cumhuriyet'in 100. yılında Galatasaray Spor Kulübü, Galatasaray bütün camiasıyla birlikte bir birlik ve bütünlük içinde nakış nakış işleyerek Süper Lig şampiyonu oldu. Başından bugüne kadar dikkatle izlediğimiz zaman Süper Lig'de gerçekten her maçında, her oyununda, her dakikasında büyük emek vardı. Ben buradan oyuncularıma, teknik kadroma, büyük taraftarıma, camiama, yönetim kuruluma, genel kuruluma hepsine teşekkür ediyorum. Onlar bize inandılar, bizim arkamızda durdular, bizi desteklediler ve bu mutlu güne hep beraber ulaştık. Şimdi o kadar çok inanmıştık ki geçen sene bildiğiniz gibi Galatasaray iyi bir durumda değildi. Yani aldığı sonuç Galatasaray'a yakışmayan bir sonuçtu. Hiç kimse bizden öyle bir takımın böyle bir sonuca gideceğini beklemiyordu. Zaten rakiplerimizin şaşkınlığı, kabul edememesi de en başta buradan geliyor. Nasıl oluyor ki geçen sene 13. olan bir takım bu sene şampiyonanın en kuvvetli adayı oluyor ve şampiyon oluyor. Bu inanmışlığın ve bakın yepyeni bir takım kurduk. Bu yeni takıma yepyeni bir antrenör getirdik. Yepyeni bir yönetim kurulu ve genel kurulundan, camiasından destek, büyük destek alan bir yönetim kurulu vardı. İşin içine sevgi girince, işin içine birbirimize inanmak girince ve tek yumruk olduğumuz zaman bu sonuçların kaçınılmaz olduğunu ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla herkesi tebrik ediyorum, herkesi kutluyorum. Şampiyonluğun şimdi tadını çıkarmamız lazım. Çünkü önümüzde zor bir transfer sezonu geliyor. Arkasından da Şampiyonlar Ligi'nde elemeler oynayacağız ve Şampiyonlar Ligi'ne girmek için de elimizden geleni yapacağız. Biz bütün gücümüzle taraftarı ve sizleri Galatasaray'ın güzel oyununu seyrettirmek için harcıyoruz. Bir şeye daha vurgu yapmak istiyorum. Yaklaşık bir ay evvel, 1,5 ay evvel konuşmamda şunu söyleyeyim. Dedim ki yine sorular gelmişti sizin tarafınızdan. Şampiyon belli dedim.
İkinciye, üçüncüye bakalım dedim. Bugün de ikinci kim olacak, üçüncü kim olacak onu tayin ettik. Dolayısıyla ben bu manada sezonun da sonuna geldik. Yeni sezonda inşallah daha güçlü bir şekilde, daha performansımızı yukarıya çekerek devam edeceğiz. Vallahi Icardi sevgisini gördünüz biraz önceki kutlamalarda. Herkesin çok sevdiği ve son derece beyefendi, son derece Galatasaray'ı seven ve son derece büyük bir golcü. Dolayısıyla biz de Icardi'nin Galatasaray'da kalması için çalışmalarımızı yapıyoruz. Onun için erken konuşmadan ama bütün gücümüzle bunun peşindeyiz. İnşallah iyi bir sonuca ulaşırız diyorum. Şu anda çalışıyoruz. Zaniolo büyük bir transfer. Yani Galatasaray'ın oyuncusu. Çok kuvvetli bir çocuk. Gördünüz yani topu önüne aldığı zaman durdurulması mümkün değil. Galatasaray önümüzdeki yıllarda çok daha büyük destek, daha büyük yardımcı olacaktır. Çünkü hem golcü hem süratli hem kuvvetli bir arkadaş. İyi bir transfer. Galatasaray'a hayırlı olsun Zaniolo. Şimdi <laughs> biz Galatasaray taraftarını ve camiasını mutlu edecek. Avrupa'da kurucumuz Ali Sami Yen'in söylediği gibi Avrupalı yabancı takımları yenmek üzere takım kuruyoruz. Geçen sene başında da böyle ifade ettik. İşte sonucu gördünüz. Bu sene de önümüzdeki transfer döneminde daha da iddialıyız. Çünkü Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Galatasaray her sene orada olması gereken bir kulüp. Dolayısıyla ona göre de transfer politikamızı da ona göre düzenledik. Taraftarlarımızı mutlu etmek gayemiz. Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Şampiyonluk kutlu olsun. Sağ olun.